Vapurda da bir kızla şey yaptık. Ailece zaten tanıştık. Şimdi ama artık bunaldım. Ekmek var, üzüm yok. Şöyle üzümleri şöyle bir kaldırdım, altına bir baktım. Üzüm dolu.
Üzüm dolu.
Tabii.
Ulan dedim, Orhan üzümler burada. Kurduk. Tam kurarken adam geldi.
Kim geldi?
Bağın sahibi.
Bağın sahibi.
He.
Dedi ki biz böyle böyle Saruhan'dan geliyoruz.
He.
Ha dedi, Saruhan'dan geliyorsanız kurun. Yoksa kurdurmuyorduk bize.
Orada kaymakam.
Abi az buz değil, 11 sene gitmişim arka arkaya lan.
O zaman kaymakam da orada ya.
Evet.
11 sene.
Adam kaymakam.
Ama ya üzüm bağının içinde yer olur mu
Amca kaymakam.
Kimseye yaptırmazlar.
üzüm? Evet, mümkün değil.
Hayatta mümkün değil. 11 sene.
Saruhan ismi deyince tamam dedi, siz dedi iyi insanlarsınız dedi.
İyi şey.
<laughs> İyi insanlarsın.
Falan dedi. <laughs> Ama dedim adama, yani dedim şuradan bir salkım üzüm. Tamam dedi, al dedi.
Bu ibne bir gün geldiler.
Ama dedi bekleyin dedi, bağ kimse girmesin dedi yani.
Bana bak.
Bugün geldiler, biz meyve atlarına içiyoruz. Bunlar çadırda, biz köşkte kalıyoruz orada. Oh, ya üçüncü kişiyi unutamadım hakikaten. Kim o üçüncü kişi ya? Tamam, Ümit vardı.
Aykut işte ya.
Bendim ya.
Aykut muydu ya?
Ya bendim galiba.
Bir tane sendin, bir tane bu, bir tane Aykut değil de başka bir kim olabilir ya?
Değildi ya. Ben
Abi çıldırıyorlar ya, onlar kusmuşlar şeyi çadırda.
Neyse.
Şarap içmişler, 10 şişe şarap mıydı içtilerse.
Şişe değil lan, bidon vardı.
Onlar bidonla içiyorlardı. Damacanayla.
O zamanlar çok içki.
<laughs> Damacanayla. O zaman pompa da yoktu biliyor musun? <laughs> Bir geldi. Ya kan, her taraf kan lan diyor. Ulan dedim şimdi kanı diyen kim işte, bu değil. Yani üçüncü kişi vardı ya.
Hadi ya, bilmiyorum ben hatırlamıyorum.
Kan her taraf, adam öldü şimdi atlarına böyle bize. Atlarına böyle kız tavlayacağız ya biz şeyde oturmuş.
Orada karı tavlamıştık ama.
Lüks tavlamış hakikaten.
Çok o. Orada çok rahat ya.
Tam oturuyoruz. Kan her taraf kan kan. Ulan ne kanı lan sen? Kusmuşlar ya şey şarapları. Kırmızı şarap içmişler.